Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Ceren, Eczacılık 4. sınıf öğrencisiyim. İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum. Instagram'da sık sık paylaşım yaptığım zaman çok merak ediyorsunuz. Eczacılık okumak nasıl, maaşlar nasıl, İstanbul Üniversitesi nasıl ve bir sürü soru. Instagram'da bir post paylaştım ve sizden gelen tüm soruları yazdım, dersime çalıştım, geldim. Şimdi bu tercih dönemlerinden önce size verebileceğim tüm bilgileri vereceğim ki bu süreci kolay geçirin ve aklınıza soru işareti kalmasın. İlk sorumuz, neden eczacılığı tercih ettim? Lise döneminde planladım mı yoksa sınav döneminde ani mi gelişti? Ben sınava hazırlandığım süreçte çocuk doktoru olmak ve diş hekimi olmak istiyordum. Yani kafamda ikisi vardı. Fakat bu fakültelerin zorluğu ve çalışma şartları hakkında pek bir bilgim yoktu. Ben sanıyordum ki ben 6 sene okuyacağım, tıp fakültesini bitireceğim. Beni alacaklar, özel bir hastanenin pediatri bölümüne koyacaklar. Ben doktor olacağım. Asla öyle bir dünya yokmuş. Okulum bitti, iş hayatına girdiğim zaman kendi keyfime bağlı olan bir işim olsun istiyordum. O dönemler benim aklımdan çok fazla şey geçiyordu. Bir gün yurt dışında çalışmayı düşünüyordum. Bir gün şirkette çalışmayı düşünüyordum. Böyle şıkır şıkır topuklularla gezip. Net olduğum bir konu, kesinlikle ben sağlık sektöründe bulunmak istiyordum. Matematik veya mühendislik değil, sosyal edebi konular değil, hukuk değil. Kesinlikle benim sağlık sektöründe olmam gerekiyordu. Sonra sonuçlar açıklandı. Ben 33.000 gibi bir sıralama yaptım. Benim sıralamama göre ya çok doğuda diş hekimlikleri veya İstanbul'da özel diş hekimlikleri geliyordu. Benden bir sene önce giden lisedeki sınıf arkadaşım da İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden çok memnun olduğunu söyledi. O benim aklıma çok girdi. Ondan sonra o dönem konuştuğum birçok insan da bana para kazanmaksa eczacılar haliyle kazanıyor. Ama diğer mesleklere göre çok daha rahat çalışıyorlar. Bunu göz önünde bulundurduğum zaman benim aklıma çok yatmaya başladı eczacılık. Onun dışında dediğim gibi ben sosyal bir insanım. Örneğin sosyal medyaya zaman ayırıyorum. Kendime çok fazla vakit ayırıyorum. Hani ben böyle 8-5 bir işe çalışmak istemiyorum kesinlikle. Nöbetlerim olsun asla istemiyorum. Hani evimde keyifli vakit geçirebileceğim zamanlar olsun istiyorum. Aynı zamanda bir kıdemim olsun. Yani toplumda bir yerim olsun istiyordum. Bu sebeple her şeyi göz önünde bulundurunca ve İstanbul Üniversitesi gibi bir üniversitede okuma şansım olduğu için de ben eczacılık tercih ettim. Aslında önceden planlanmış bir seçim değildi. Tamamen sürece bakıp en uygun olan bu olduğu için bunu seçtim. Eczacılık ağırlıklı olarak kimya ve bitkilerden oluşuyor aslında. Bitkiden veya bir birleşikten ilaç nasıl oluşur, nasıl halka kadar ulaşır, tüm bu süreçten bizler sorumluyuz. Anlattığım gibi derslerimiz temel olarak bitkiler üzerine. Laboratuvarlar bitkileri kontrol ediyoruz. Örneğin hoca elimize bir bitki veriyor. Atıyorum cannabis sativa ve bu bitkinin bu bitki olduğunu kanıtlamaya çalışıyoruz bazı deneylerle beraber. Onun dışında mikrobiyoloji, analitik laboratuvarlarımız var. Bazen mikroorganizma üretiyoruz. Bunlarda zaman çok keyifli geçiyor. Çok yorucu bir ortam. Saatlerce ayakta kalıyorsunuz ama çok eğlenceli oluyor. Özellikle kozmetik ürünleri ürettiğimiz laboratuvarlar oluyor. Bence kızlar için Eczacılık Fakültesi bence biçilmiş kaftan. Yani hem çalışma şartları hem okuması gerçekten çok keyifli oluyor bizim için.
İlk senelerde anatomi, fizyoloji dersleri alıyoruz. Yani ilk başta vücudumuzun nasıl işlediğini öğreniyoruz. İlerleyen senelerde de ilaç yapımını, ilacın vücutta nasıl yol izleyebileceğini öğreniyoruz. Peki devlet üniversitesi mi, özel üniversite mi? Bence diş hekimliği ve tıp dışındaki tüm bölümler kesinlikle köklü üniversitelerde okunması gerekiyor. Çünkü okulun size katması gereken birçok şey oluyor ve siz bu üniversitelerde okurken kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz artık piyasa çok kalabalık. Yani siz mezun olduğunuz zaman binlerce, yüz binlerce eczacılık öğrencisi sizlerle beraber mezun olacak ve aralarından sıyrılmanız için kendinizi çok geliştirmiş olmanız gerekiyor. Okulun sosyal aktiviteleri nasıl? Bence bu da çok kıymetli. Yani okulun öğrenci kulüpleri çalışıyor mu? Büyük etkinlikler yapabiliyor mu? Çok önemli. İstanbul Üniversitesi'nde benim bulunduğum öğrenci kulübü 2 yıldır çok büyük projelere imza attı. Ben de onlar sayesinde kendimi oldukça geliştirdim. Çok büyük insanlarla tanıştım, büyük organizasyonlara katıldım, güzel yerlerden davetler aldık. Düşünebiliyor musunuz? Sizin hayalini bile kuramayacağınız büyük o ilaç firmalarının sahipleriyle el sıkışıp oturup yemek yiyorsunuz. Bence bunlar çok kıymetli şeyler ve bunlar bence her üniversitenin elde edebileceği imkanlar değil. Yani size bu imkanları verebilecek üniversiteleri tercih edin. Okuması zor mu? Kesinlikle zor. Yani saçımın ağarmadığına bakmayın, içten ağırdı. Kesinlikle zor bir fakülte. Çünkü bilmeniz gereken çok fazla şey var. Bitkinin de her detayını bilmek zorundasınız. İnsan vücudunun da yani %70'ine hakim olmanız gerekiyor. İlacın emilimine, kimyasal yapısına, bir bitkiden ilacı oluşturup insan vücudundaki hareketine kadar tüm süreci size öğretiyor. Zaten 5 yıllık bir fakülte. Bol bol size bunları öğretiyor. Son sınıfta biz derslere girmiyoruz. Son sınıf internlük gibi düşünebilirsiniz. Tamamen staj yaparak geçiriyoruz. Zor ve kolay yanları neler? Zor yanı bence sınavlar. Sınavlar zor oluyor. Çünkü bilmeniz gereken çok fazla şey oluyor ve neyi öğrenmeniz gerektiğini bile bulamıyorsunuz. Yani ben şöyle bir slide açtığım zaman hocanın neyi sorup soramayacağını bulamıyorum. Çok fazla detay var. Tabii ki dersleri ve hocayı iyi dinlerseniz bu noktaları yakalayabilirsiniz ama dinlemezseniz çok zor. Kolay yanı ise kesinlikle bizde ödev olmaması. Bence bu harika bir şey. Sadece laboratuvarlardan önce laboratuvar föyümüzü dolduruyoruz. O da hocalar sisteme bir video yüklüyor. O videoyu izliyoruz. Ona göre laboratuvar föyümüzü dolduruyoruz ve laboratuvara o şekilde gidiyoruz. Onun dışında ben 4 sene seçmeli derslerdeki 1-2 proje dışında ben 4 senedir hiç ödev yapmadım. Yani hiçbir hocam benden ödev istemedi. Bence Eczacılık Fakültesi'nin en güzel yanı kesinlikle bu. Ödev yapmıyorsunuz. Tabii ki ödev isteyen hocalar veya dersler vardır başka üniversitelerde belki ama bizim üniversitede ben 4 senedir dediğim gibi ödev yapmadım. Okul sürecindeki sosyal hayatım, tatillerim vesaire nasıl gidiyor? Bence benim arkadaşlarımın arasında en uzun tatil yapan kesinlikle benim. Bu dönem biraz uzadı dönemimiz. Yani şu an 1 Temmuz'dayız ve benim hala finallerim bitmedi. 5 Temmuz'a kadar finallerim devam ediyor. Fakat bundan önceki dönemlerde biz neredeyse Aralık ayında dersleri bitiriyorduk. Ocak ayında finallere girip dönemi bitiriyorduk.
Daha sonra Mayıs ayında finalleri bitirip Haziran ayına bütler kalıyordu ve tatilimiz epey bir uzun oluyordu. Yani Haziran'dan Ekim'e kadar tatilimiz oluyordu. Ara tatillerde de neredeyse yine aynı 12-13 Ocak'tan işte 27-28 Şubat'a kadar bir tatilimiz oluyordu. Bence tatiller bizim okulda çok iyi ama sanki bu dönemden itibaren biraz değişti. Çünkü dekanlık değişti. Yeni bir sistem geldi artık okula. O yüzden ben de biraz acemiyim yani. Bu saatten sonra neler olacak bilmiyorum ama bundan öncesi tatillerimiz epey bir uzundu. Ve fakültemize sınıfı temsil ettiğimiz bir görev var. Sınıf temsilciliği diye. Ben birinci sınıftan itibaren sınıf temsilciliği yaptım. Dışarıdan biraz sıkıcı ve yoğun olarak gözüküyor ama işe biraz hakim olursanız, yani sorun çıkmadan önce sorunun kaynağını bulur ve sorunu engellerseniz çok kolay geçiyor. Yani ben bu 4 senedir hiçbir zaman çok yoruldum, temsilcilik çok zor dediğimi hatırlamıyorum. Ama arkadaşlarımı sevdiğim için de olabilir. Yani onların bir sorusu olduğu zaman hemen çözüp yardımcı olabiliyorum. Çünkü ben cevap vermezsem cevap bulamayacaklar muhtemelen. Ve bunu kimseye yaşatmak istemiyorum yani. Tabii ki elimden geldiği kadar yardımcı oluyorum. Tabii ki sınıf temsilciliği yaptığınız zaman da hocaların çoğuyla iletişiminiz oluyor. Hocalarla aranız iyi oluyor. Yani bir sıkıntınız, bir probleminiz olduğu zaman diğer insanlardan çok çok daha kolay bir şekilde çözebiliyorsunuz. Ben 2 senedir İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Öğrenci Birliği'nde proje ve faaliyet koordinatörü olarak görev aldım. Bu sene artık görevim sona erdi. Çünkü 5. sınıfta devam etmiyoruz. Ve bu 2 senede çok güzel işlere imza attık. Örneğin çok büyük bir kongre yaptık ve katılımcılar gerçekten bunun bir öğrenci kongresi olduğuna inanamadılar. Çok büyük firmalarla, markalarla, çok büyük eczacılarla iletişime geçtim. Yani gratislerde, Rossmann'larda gördüğümüz o markaların sahipleri var ya, yani ben onlarla oturup çayı kahve içtim. Bence bunlar çok güzel anılar, çok tatlı anılar. Okuduk, mezun olduk. Eczane açma süreci nasıl oluyor? Şimdi şöyle bir kanun geldi. İlçede 3500 nüfusa bir adet eczane açılabilir diye. Örneğin 7000 nüfuslu bir ilçede 2 adet eczane açılabilir. Yani siz mezun olduktan sonra kafanıza göre bir dükkanı beğenip ben buraya eczane açacağım, önüne tabure atıp tablo oynayacağım diye bir şey maalesef ki olmuyor. Tahmin edersiniz ki şu dönemde bu kadar mezun olduğu için de eczane kotaları oldukça düşük bir sayıda. Yani örneğin ben Adana Çukurova ilçesinde boş kontenjan baktığım zaman tabii ki de yok. Böyle olurken bu saatten sonra mezun eczacılar ne yapacak derseniz de eczaneleri devir alacaklar. Şöyle oluyor, bazı eczacılar eczacılığa artık devam etmek istemiyor veya taşınmak istiyorlar başka bir şehre ya da artık emekliye ayrılmak istiyorlar. Bu sebeple kendi eczaneleri size devrediyorlar. Bu kadar kolay bir süreç değil. Çünkü çok fazla arada bir keyif parası istiyor eczacılar. Yani asla yasal olmayan, tamamen devir etmesi için sizden talep ettiği bir ücret oluyor. Eczane devralırken eczacıya hem bir devir parası ödüyorsunuz hem de ruhsatını satın almak için ayrı bir para ödüyorsunuz. Ama iyi bir sermaye istiyor bu noktada. Şu an Adana gibi büyük bir ilde cadde üzerinde sık ziyaret edilen işte sağlık ocağı karşısı bir eczane için yaklaşık 5-6 milyon size mal olabilir. Tamamen bu para mı eczacılara vereceğiniz para, yani dükkan için değil.
Bu noktada bence biraz cirolardan da bahsedeyim. Mesela şu an Mecidiyeköy'de işlek noktada hastane karşısı bir eczane aylık cirosu yaklaşık 30 milyon. Nereden baksanız iyi para aslında. Tabii ki orası çok işlek bir yer ama yani kötüsü olsa ne kadar olacak? Eczane açmak dışında ne işler yapılabilir? Bu da çok soruluyor. Eczacılık okuyanlar sadece eczane açmak zorunda değiller. Birçok farklı alanda çalışabilirler. Tabii ki ilki eczane eczacılığı, diğeri hastane eczacılığı, diğeri firmalarda, ilaç firmalarında, kozmetik firmalarında, bazen gıda firmalarında da çalışılabiliyor. Yani bir diğeri de SGK'da çalışıyorsunuz. Yani bir memur gibi çalışıyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Eczacılıkta KPSS yok. Yani hastanede veya SGK'da, yani devlete bağlı çalışmak istiyorsanız KPSS sınavına girmiyorsunuz. Atanmak isteyenler sanırım adını yazdırıyor, kura çekiliyor. Atanma dönemlerinde bu şekilde atanıyorsunuz istediğiniz yerlere. Bir ilaç firmasında gezerken oranın laboratuvar müdürüyle konuşma fırsatım oldu. Orada ben sordum, dedim ki hani eczacılar neden tercih etmiyor? Dedi ki mesela laboratuvarda çalıştıkları zaman vardiyalı çalışıyorlar dedi. Eczacı gece gelmek istemiyor dedi. Hani gece vardiyasına gelmek istemiyor dedi. Veya dedi işe başlıyorlar, bir sene sonra dedi ayrılıp eczane açma kararı alıyorlar dedi. Aslında bu tip sebeplerden dolayı sektörde eczacı sayısı az. Benim en sevdiğim alanlardan biri de hastane eczacılığı. Bu şekilde gittiğiniz her hastanenin aslında bir eczane kısmı oluyor. Ben Adana Şehir Hastanesi'nde stajımı yaptığım zaman orada 13 ayrı eczane vardı. Bir büyük depo, onun dışında 12 tane de kat eczanesi vardı. Mesela kemoterapi bölümünde bir eczane var. Orada ilaçların işte doz kontrolü yapılıyor, stok kontrolü yapılıyor. Gelen orderlara onay veriyor eczacı ve tamamen bu tip işleri yapıyor. Onun dışında ilaçların paketlenmesi, getirilip götürmesi hemşireler tarafından yapılıyor. Çalışma saatleri harika. 9 ile 4 arası çalışıyorsunuz. 2 saatte öğle aranız olsa zaten geriye kaç saat kalıyor? Masa başında oturup evinize gidiyorsunuz. Ben hastane eczacılığına bu açıdan bayılıyorum. Maaşları çok sorulduğu için o konuya da değineyim. 3 kalemden ödeme alıyorlar. Taban maaş neydi? Taban maaş, nöbet, bir de teşvik. 3 tane ayrı maaş alıyorlar. Bu taban maaş sanırım her hastanede aynı. 50-60 bin arası gibi bir ücret oluyor bu. Yaklaşık 20-25 bin lirada nöbet ücreti alıyorsunuz. Bunun dışında bir teşvik var sanırım. O da 10-15 bin lira civarında diye biliyorum. Bir de bunun üzerine bir döner sermaye alıyorsunuz. Örneğin şehir hastanesi gibi büyük bir hastanede eğer çalışıyorsanız yüksek bir de döner sermayeden kar alıyorsunuz. Statü olarak kendini altta görüyor musun? Ben bunu daha önce hiç düşünmemiştim. Bu soruyu görünce biraz düşündüm. Bu da şundan kaynaklanıyor bence. Tıp, diş, eczacılık. Yani diğer sağlıkçılardan kendimi geride görüyor muyum? Kesinlikle görmüyorum. Kendim daha önce hiç kıyaslamadım. Çünkü hepimiz sağlığın bir parçasıyız. Yani doktor teşhisi koyar, ilaç olmazsa hasta yine iyileşemez. Veya ben bilinçsizce ilaç verirsem yine hasta iyileşemez. Aslında hepimiz birbirimize bağlıyız bu noktada. Bu sebeple kendimi yani Bu sebeple bence hiçbir eczacı kendi statü olarak geri görmüyordur. Gelecekteki konumu hakkında çok fazla soru var. Ben de çok merak ediyorum bu noktayı. Çünkü çok fazla mezun var. Eskiden bu kadar fazla eczacılık fakültesi yokmuş. Fakat şu an inanılmaz yüksek bir sayıda. Kendinizi sıyırmanız lazım. Yani o diğer kalabalıktan kendinizi ayırabilmeniz lazım. O da hani videonun bu anına kadar bahsettiğim kendinize katabileceğiniz özellikle alakalı. Tıp fakültesi okuyanlar %100 bir şekilde bir yerde iş bulabiliyor. Onun dışındaki tüm meslekler aslında biraz ortalarda debeleniyor. Yani bir diş hekimi de iyi bir klinikte çalışmaya çalışıyor ki kendini iyi yerlere getirebilsin. Ya da iyi yerlerde staj yapmaya çalışıyor ki hani oralarda çalışmaya devam edebilsin. Yani biz sürekli bir şeyler için uğraşmak zorundayız. Doktorlar da her atandığı yerde o kadar mutlu olmuyorlar. Çok zor koşullarda çalışıyorlar. Yani bilmiyorum ya. Bence bu ülkede hiçbir işin garantisi yok zaten. Yani dediğim gibi siz okuduktan sonra kendinize bir yol çizmeye bakın. Yani bu yollar giderken kendinizi nasıl geliştirmeniz gerekiyor. Biraz gözünüz açık olsun ve bunları çözmeye çalışın. Hani oturduğunuz yerden okulu bitirip iyi bir yerlere gelmek bence biraz zor. Başka videolarda çekebilirim. Yorumlarda mutlaka size cevap vermeye de çalışacağım. İsterseniz bir videoda İstanbul Üniversitesi'ni gezeriz. Size her yeri gösterebilirim. Yemekhanesinden bahçesine kadar kampüsü gezdirebilirim. Fakülteyi gezdirebilirim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Bu benim ilk videomdu. Motivasyon olacak benim için. Çok öpüyorum sizi. Hoşça kalın.